Büyük bir kayıp yaşadık ama işimiz henüz bitmedi. Çok geç olmadan Galvatron'u durdurmalıyız. İki gruba ayrılıp onu bulacağız.
Anlaşıldı efendim.
Tamam, ayrılalım. İyi şanslar.
Eve dönüş.
İstikamet Cybertron.
Anlaşıldı.
Hoşça kal Vector Prime. Bu işi senin için bitireceğiz.
Şimdi Primes'a yaklaşıyoruz Optimus. Her şey iyi görünüyor. En azından bazı işler bizim istediğimiz gibi gidiyor. Bir dakika. Primes'tan aldığım enerji miktarı çok az. Enerjisi bitiyor.
Bütün zaman boyunca kara deliğe enerji gönderiyor. Belki de sadece şarj oluyordur. Primus!
Seni duyuyorum Optimus Prime.
Vector Prime.
Evet ama endişelenme. Zaman ilerlemeye devam ettikçe ve biz onun ideallerini unutmadıkça yaşamaya devam ederiz. Ama Omega kilidi olmadan her şey sona erer. Beni dinle Optimus Prime. Galvatron'u bulmalısın.
<laughs> İnanılmaz bir güç. Unicron'dan bile daha fazla güç. <laughs> Omega kilidiyle yaratma gücü benim ve yok etme gücü. Hepsi benim. <laughs> Bütün enerjileri çekeceğim ve kimse benden güçlü olamayacak.
Dünyanın her yerinden tuhaf atmosferik fenomenler ve yağan meteorlarla ilgili raporlar alıyoruz. Tuhaf elektrik kargaşaları da yaşanıyor. Dünyanın her yerindeki radyo ve televizyon sinyalleri etkileniyor. Mümkün olduğu sürece yayın yapmaya devam edeceğiz.
Henüz büyük hasar raporları almadık. Ama bunun an meselesi olduğuna eminim.
Kara delik büyüdükçe daha fazla hasar veriyor. Velistron'da da mı öyle?
Hı hı.
Bir şeyler yapmalıyız.
Evet ama ne yapabiliriz?
Onları koruyabiliriz. İvek, sen ve Jetfire dünyaya gidin. İnsanları korumamız gerekiyor.
Tamam efendim.
Anne, baba, lütfen dayanın.
Hiç merak etme. Onlara hiçbir şey olmayacak.
Evet Nori, buna inanmalısın. Bunu senden öğrendim.
Neyi öğrendin?
Güçlü olup inanmaya devam edersen her şey yoluna girer, tamam mı?
Haklısın Jolt.
Dünyadaki diğer Transformers'lara haber verin ve bütün insanların güvenliğini sağlayın.
Anlaşıldı efendim.
Hadi işin başına. Kurtarmamız gereken bir gezegen var.
Vardılar mı?
Gittiler. Dünyadalar.
Pekala, Velocitron'a bakalım.
Hı hı.
Stackershot, Velocitron'u göster.
Hemen efendim. Ama göreceklerinizin hoşunuza gideceğini hiç sanmıyorum. Hatta gitmeyeceğine eminim.
Gezegenim, halkım. Gidip onlara yardım etmeliyim.
Elbette. İyi şanslar.
Teşekkür ederim. Dayanın çocuklar. Geliyorum.
Ah, hayır. Optimus şuraya bak. Orman gezegeninin başı belada.
Ha?
Galvatron.
Bu gerçek olamaz.
Daha fazla yaklaşamıyorum. Manyetik parazitler var.
Scourge hala orada. Umarım güvendedir.
Umarım herkes güvendedir. Ama hiç de iyi görünmüyor.
Hepiniz acele edin. Tapınağa girin. Hadi koşun. Acele edin. Geliyorum.
Oh, hayatımı kurtardın.
Elbette.
Buna izin vermeyeceğim. Çabuk olun. Bunu ne kadar tutabileceğimi bilmiyorum. Eğer bunu tutarken bütün ışıklarım sönecekse öyle olsun.
Her şeyin sonu geldi.
Yapabileceğimiz bir şeyler olmalı.
Ne oluyor? Uzay köprüsünün içine çekiliyor. Ama nasıl? Gitmiş.
Bir dakika, başka bir yerden çıkıyor.
Ha? Nasıl? Bu mümkün mü?
Bilmiyorum.
Bir gezegeni hareket ettirmek büyük miktarda enerji gerektirir. Kim bu kadar güçlü olabilir söyle.
Ben kim olduğunu tahmin edebiliyorum.
Galvatron.
<laughs> Çok yakında tamamlanmış olacağım.
Şaka yapmadığı kesin. Sanırım doğru kişinin yanındayım. Sonu Starscream gibi olabilirdi.
Evet, Galvatron'a yardım etmemiz iyi oldu.
Orada öylece durarak mı yardım ediyorsun?
Yoksa başka bir şey yapamıyor musun?
Burada bahsettiğin süper patlatıcı Thundercracker. Ah! Bunu neden yaptın?
Evet, bitti. Şimdi o zavallı otobotları evrenden temizleme zamanı. <laughs>
Galvatron neredesin? Göster kendini. Sonsuza dek saklanamazsın.
Her şey hazır Optimus. Emri verdiğin anda başlayabiliriz.
Tamam, manyetik köprüyü etkinleştir.
Dinle.
Optimus Prime bizi kurtarmanın bir yolunu bulmuş. Herkes kaçsın.
Hadi çabuk. Hadi.
Onlara göz kulak ol Snarl.
Sen neden bahsediyorsun? Sen de geliyorsun.
Hayır Snarl. Ben gezegenimin kaderini paylaşacağım. Bu dünyanın sonunu kendi gözlerimle görmeliyim.
Ama neden? Burada kalmana gerek yok.
Ben kararımı çoktan verdim Snarl. Evimi terk etmeyeceğim.
Hadi. Neden sürekli sorun yaşıyoruz? Optimus, bir sorunumuz var. Büyük bir sorun. Kara delikten çıkan enerji manyetik köprüyü de etkiliyor. Çok kısa bir süre daha dayanabilecek.
Breaker, oraya git hemen.
Tamam efendim.
Köprü yıkılmadan önce herkesin gemiye binmesi gerekiyor. Her şey sana bağlı.
Anlaşıldı. Bunu oradaki herkes için yapacağım.
Bunun için zamanımız yok Scourge. Köprü her an yıkılabilir.
O zaman gitsen iyi olur. Sana burada kalacağımı söyledim.
Ama bu çok saçma.
Evet, senin için.
Hayır, herkes için Scourge. Pes ediyorsun. Beni dinle. Yine bencil davranıyorsun.
Yeter. Neden söz ettiğini bilmiyorsun. Şimdi git.
Pes et. Bizimle geleceksin. Zorla götürmem gerekse bile.
Meydan okumana saygı duyuyorum ama bu mücadeleyi kazanmana izin veremem.
Anlamıyor musun? Seninle savaşmak istemiyorum Scourge. Ben Galvatron'u durdurmak istiyorum ama sen bunu denemiyorsun.
Bu doğru değil.
Söylesene Scourge, neden sana inananları hayal kırıklığına uğratıyorsun? Bu bizim elimizde Scourge. Evreni kurtarabiliriz. Ama bunu tek başımıza başaramayız ve bunu kabul edemeyecek kadar kibirlisin. Yardım istemek yerine vazgeçiyorsun. Sen bir korkaksın.
Evet, kabul ediyorum. Evet, ben hatalıydım. Sizin yardımınıza ihtiyacım var.
Galvatron'un yok edilmesi gerekiyor. Savaşmak her zaman en büyük gücümüz olmuştur. Savaşlarda kendimizi canlı ve onurlu hissettik.
O neden bahsediyor böyle?
Gezegenimiz yok olsa da savaşçı ruhumuz ve azmimiz yaşamalı. Savaşmadan pes edemeyiz ve ben de bunu yapacağım. Savaşacağım. Gezegenimizi tehdit eden kötülüklerin karşısında duracağım ve onlara kim olduğumuzu göstereceğim. Size soruyorum, benimle savaşır mısınız?
Çok uzun sürdü ama sonunda öğrendin. Hem de en önemli şeyi öğrendin. Asla vazgeçmemek. Savaşta liderlik önemlidir. Bu doğru. Ama bu da doğru. Seninle hiç bu kadar gurur duymamıştım öğrencim.
Öğretmenim, gözüme toz kaçtı galiba. Bu hepimizin hayatındaki en zorlu mücadele olacak.
Hepimiz senin yanında savaşacağız Scourge.
Evet. Bugün size acı, gözyaşı ve tehlikeden başka sunabileceğim bir şey yok. Ama korkulacak bir şey yok. Bunlar onurun malzemeleri. Vücudumuz ve ruhumuz bir olduğu sürece bu savaşı her zaman kazanırız.
Bir gezegenin barışı tüm evrenin barışını sağlayacak. Ve evrenin barışı tüm evrenlerin barışı olacak. Hepsi bir olana dek.
Sanırım seninle gurur duyan tek kişi ben değilim. Bir kişi tek başına tüm evreni etkileyebilir.
Henüz işimiz bitmedi.
Orada ne yapıyorsun? Hadi gidelim artık.
Leo Breaker.
Neredeyse herkes bindi. Geri kalanlar da binsin. Hayır! Köprü yıkılıyor.
Burada kaldık. O neler oluyor? Gezegenimiz gözlerimizin önünde parçalanıyor mu yoksa?
Bilmiyorum. Ama sanmıyorum. Yukarı doğru çıkıyoruz. Hissedebiliyor musunuz?
Evet, toprak havalanıyor. Burada neler oluyor?
Sanırım bu atalarımızı buraya getiren gemi. Hypoporia.
Harika. Şimdi kardeşlerimize katılıp düşmanlarımızı yok edebiliriz. Hadi!
Optimus, herkes kurtuldu. Herkes güvende.
Bu harika Leo Breaker. Umarım Jetfire ve Evek de dünyadan iyi haberler verirler.
İnsanları teker teker kurtaramayız. Daha iyi bir plana ihtiyacımız var.
Benim bir fikrim var.
Acele edin. Gittikçe daha çok zarar görüyoruz.
Merak etme albay. Yardım çok yakın. Bütün Sibertroniyalılara sesleniyorum. Bu gezegeni kurtarmanın zamanı geldi. Dünya zamanında bize ev sahipliği yaptı. Şimdi de yardımımıza ihtiyacı var. Zarar gören bölgelere gidin ve hayatı tehlikede olan insanları kurtarın.
Yoldayız. Sonunda bir şeyler yapabilmek güzel.
Bir meteor daha düşmeden önce burayı boşaltmak zorundayız. Çabuk uçağa binin. Burası havaya uçmak üzere.
Dayanın. Sizi hemen indireceğiz.
Tamam mı? Tamam.
Baba.
İşe yarıyor. Bunu gerçekten başarabiliriz.
Evet. Şimdi sadece durdurulamayan kara deliği durdurmalıyız. Orman gezegenini yok etmek üzere. Buna bakamayacağım. Bütün bu mücadele ve savaşlar ne için ya? Ne için? Bitti. Yok oldu. Ve sırada dünya var. Bütün bu önlemler işe yaramıyor. Bunun kaynağına inmeliyiz.
Eğer gezegen yok olursa insanları kurtaramayız.
Biliyorum.
Siber gezegen anahtarlarını geri almalısınız. Biz de kendi başımızın çaresine bakmalıyız.
Tamam. Herkes dinlesin. Plan değişikliği. Doğrudan Galvatron'un yanına gideceğiz. Herkes uzay köprüsünden geçip Primes'ta toplansın.
Benim halletmem gereken bir şey var.
Kuzey Kutbu'na mı gidiyorsun? Ben de öyle.
Zaten o yüzden yardımcı komutansın.
Kesinlikle öyleyim.
Haklısın Jetfire. Daha fazla bekleyemeyiz. Ha?
Geliyorlar.
Bunun kolay olmayacağını biliyorduk.
O neyin peşinde?
Galvatron sonunda Primus'u yok etme şansını elde ettiğini düşünüyor olmalı.
<laughs>
Sakın kımıldama.
Ha? Sen!
Şimdi mi teslim olacaksın, sonra mı?
Onlar nereden çıktı?
Galvatron, onları yok etmelisin.
<laughs>
Biz de gülebilir miyiz tatlım?
Elbette onları yok edeceğim ama... bana yaşattıkları her şeyden sonra buna zaman ayırmak istiyorum.
Optimus neredeyse yenilmez olmuş.
Neredeyse. Onu yok etmenin zamanı geldi.
Ben de bunu duymak istemiştim. Şimdi birleşelim ve ona dersini verelim.
Ciddi ol Wing Saber. Evrenin kaderi bize bağlı. Onu durdurmalıyız.
Ben de bunu duymak istemiştim.
Şimdi sonun geldi.
Sen öyle san.
Sonic modda bile Galvatron için çocuk oyuncağı.
Bu çok eğlenceli olacak.
Biz de biraz sizinle eğleneceğiz.
Aa, hayallerini yıkmak istemem canım. O yüzden neden toparlanıp gitmiyorsun? Plazma yiyin, otosıçanlar.
Harikasın Thunderblast.
Az kişi olsak da işlerini bitireceğiz.
İşin bitti.
Vazgeç Optimus.
Optimus!
Henüz kazanmadın. Asla vazgeçmeyeceğiz.
Optimus zor durumda. Acele edelim. Oraya gitmeliyiz.
Güçlü ve cesursunuz. Ama bilmek istediğim bir şey var. Hepiniz hazır mısınız?
Evet!
O zaman gidelim.
Evet! Hadi!
Bu inanılmaz. Herkes yardım etmeye geliyor.
<laughs> Kazanacağız öyle değil mi?
Bu konuda haklısın. Hep birlikte savaşacağız.
Dayan Optimus.
Hadi kaplumbağalar. Ne kadar hızlı olduğunuzu gör.
Senin kazanmana izin vermeyeceğim.
Öyle mi? Size nasıl yapıldığını göstereyim.
Bizi bekleyin. Biz de geliyoruz. Acele edin. Bu hepimizin savaşı. Bir dakika. Onun burada ne işi var?
Bu bizim de savaşımız. Bu evren hepimizin. Sakin ol. Geçmişte kötü şeyler yapmış olabiliriz ama bu sefer yardım etmek için geldik. Biz Decepticon olsun, Autobot olsun, özgürlüğümüzü elimizden almaya çalışan hiç kimseyi sevmiyoruz. Tamam mı? Anlaştık mı?
Evet, ben de anlamıyorum ama yardım etmeyi kabul etti. Herkesin yardımına ihtiyacımız var.
Sanırım öyle.
Pekala gidelim.
Yeterince dayak yemediniz mi şapşallar?
Asla pes etmeyeceğiz.
Pekala, o zaman birkaç saniye sonra bütün ışıklarını söndüreceğim. Bu an için sonsuza dek beklerdim. <laughs>
Beni yensen bile kazanamazsın.
Evet öyle Galvatron, bu savaş henüz bitmedi.
Hı? Scourge?
Optimus Prime, biz orman gezegeninin ordusuyuz. Seninle Galvatron'a karşı savaşmaya geldik. Bir zamanlar düşmandık ama artık biz de Autobot'uz.
Evet!
Asla teslim olmayacağız Galvatron. Gezegenimize yaptığının cezasını çekeceksin.
Evet harikasın Scourge. Sen muhteşemsin.
Evet ve zamanlaman daha iyi olamazdı.
Bu inanılmaz.
O kadar acele etme Scourge.
Evet, bu savaşı tek başına vermeyeceksin.
Hepimize yer açın.
Evet!
Umarım bizi unutmamışsınızdır.
Vay canına, şuraya baksanıza. Bütün evren bir oldu.
Ya.
Bizi unutma Galvatron.
Her şey yolunda mı Optimus? İyi misin?
Şimdi iyiyim. Hepiniz...
Senin emrindeyiz.
Biz de.
Biz de emrindeyiz.
Evet, bu hepimizin savaşı.
Evet.
Doğru yolda olanların birleşme zamanı geldi. Ayrı olan güçler bir olsun.
Bu Primus.
Dört gemi bir gemiye dönüştü.
Sanki daha önce yeterince büyük değillerdi.
Bu gittikçe daha harika oluyor.
Primus, bu nedir?
Bu Ark, Cybertronia efsanelerinin en büyük savaş gemisi. Onu akıllıca kullanın.
Şuraya bir baksanıza. Bütün her şey bittikten sonra kendime de bir tane almalıyım. Bu inanılmaz.
Evet ama Omega kilidi hala Galvatron'da. Ve şu anda elinde tuttuğu güçten tek üstün güç Primus. Ama biz bir olduk ve onun gücüyle başa çıkabiliriz. Birlikte başarılı olacağız.